Timur Soykan, üç Mart iki bin yirmi üç, BirGün. Tarikat enkazında çocuklar öldü. Depremin ilk günlerinde K Y K Antep'te yurt yıkılmadığını açıklamış, Anadolu Ajansı teyit hattı da yurt yıkıldı paylaşımlarına manipülasyon demişti. Oysa Islahiye'de Süleymancıların kız yurdunda dört çocuk ve bir görevli öldü. Süleymancılara bağlı üç, Diyanet'e bağlı bir yurtta yıkıldı. altı Şubat depremlerinden sonra bölgede çok net görülen bir gerçek var. Sistemli şekilde devletin yardım kuruluşları geri plana çekiliyor ve tarikatlara, İslamcı derneklere alan açılıyor. Depremle yerle bir olan Kahramanmaraş'ın merkezinde AFAD ve Kızılay'dan daha fazla bu tarikat derneklerinin faaliyetleri dikkat çekiyor. Belediyenin hemen önünde Ankara merkezli Veren El Derneği'nin yemek dağıtım merkezi var. Onun yanında Veren El Derneği'nin giysi ve gıda yardım çadırı kurulmuş. Dağıtımı derneğin yeşil yeleklerini giymiş, cübbeli ve sarıklı kişiler yapıyor. Veren El Derneği, Nakşibendi Tarikatı'nın Yahyalı koluna bağlı Safa Vakfı bünyesinde bulunuyor. Çadır kentler çevresi ve pek çok noktada ise Menzil Tarikatı'na bağlı Beşir Derneği'ne alan açılmış. Tırların, çadırların üzerinde Beşir Derneği'nin büyük logoları yer alıyor. Mavi yelekli, sarıklı, cübbeli tarikat müritleri yemek ve giysi dağıtıyor. Bölgede konumlanmış tarikat dernek ve vakıfları saymakla bitmezken buralara Kızılay'ın halkın vergileri ve bağışlarıyla temin ettiği yardım malzemelerinin aktarıldığı iddiaları kulaktan kulağa yayılıyor. Kentin meydanında ise MÜSİAD'ın büyük bir yemek çadırı bulunuyor. Bu sırada sarıklı, cübbeli, sakallı müritler çadır kentleri, sokakları gezerek örgütlenme faaliyeti yürütüyor. Depremin kader olduğunu, Allah'a yaklaşmak için şeyhin önemini anlatıp cennet vaat ediyorlar. Belediye parkındaki bir bankta kır sakallı tarikat müridine bir vatandaşın sözlerini duyuyorum. Allah'la kul arasında illaki şeyh mi lazım? Tarikat müridi ısrar ediyor. Parkın sonunda ise şişman tarikat mensubu parkta oturan çocukların karşısına geçmiş, neden namaz kılmadıklarını soruyor. Her şeye zaman buluyorsunuz, Allah'a ibadet için mi zamanınız yok diyor. Karşısındaki gençlerin sıkıldığı çok belli. Kameraya kaydettiğimi görünce hayırdır hemşerim diyerek çekim yapmamı istemiyor. Bunlar sadece sokakta ilk bakışta görünen tarikatlar. Yıkımın içindeki tarikat gerçekleriyle henüz yüzleşemedik. Doğru haberi yalanladılar. Depremin yaşandığı altı Şubat günü sabah on sıfır altıda bir Twitter kullanıcısı Antep'te bir kız yurdu çöktü, sadece bir kızın kurtarılabildiği söyleniyor yazdı. yedi Şubat günü ise devletin Anadolu Ajansı'nın teyit hattı bu konudaki tweetleri yalanlayan bir haber geçti. Kredi Yurtlar Kurumu'nun yaptığı açıklamaya dayandırılan haberde Antep'te K Y K'ya ait ya da özel hiçbir yurdun yıkılmadığı anlatıldı.
Vatandaşlar bazı hesaplar tarafından gerçek dışı haber ve içeriklerle manipüle ediliyor denildi. Ancak Gaziantep Nurdağ ve Islahiye Deprem Gözlem Raporu'nu hazırlayan Çağdaş Hukukçular Derneği, iki ilçede tarikatlara ait üç özel öğrenci yurdunun ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı bir yurdun yıkıldığını tespit etti. Yani Kredi Yurtlar Kurumu'nun açıklaması doğru değildi. Anadolu Ajansı'nın teyit hattı da doğru haberi yalanlıyordu. Twitter'da paylaşılan bilgi gerçekti. Öğrencilerin enkazdan sesleri geliyordu. Antep Islahiye Cevdetpaşa mahallesinde mezarlık yanındaki beş katlı Fatih Ortaöğretim Kız Öğrenci Yurdu yıkılmıştı. Yurt, tahsil çağındaki talebelere yardım derneğine yani Süleymancılara aitti. Dıştan bakıldığında eski ve çürük olduğu anlaşılan bu yurt binasının enkazında beş öğrenci ve bir görevli kaldı. Sadece bir kız öğrenci kurtarılabildi. Dört öğrenci ve bir görevli hayatını kaybetti. Normal zamanlarda yurtta otuzdan fazla öğrenci kalıyordu. Hepsi çevredeki köylerden geliyor ve Islahiye'deki okullara gidiyorlardı. Sömestr tatili kar yağışı nedeniyle uzatılınca çocukların çoğu köylerine dönmüştü. Ancak köyleri uzak olan beş kız öğrenci yurtta kalmıştı. Evlerin bir ve iki katlı olduğu arka mahalledeki en yüksek bina bu tarikat yurduydu. Deprem sırasında yurttaki kız çocuklarının çığlıkları duyulmuştu. Çevredekiler kendileri gelince enkaza koştular. Kız çocuklarının enkazdan sesi geliyordu. Ancak iş makinesi ve kurtarma ekibi yoktu. Bir tarikat mensubunun getirdiği kepçeyle bazı molozlar kaldırıldı ve bir kız çocuğu ilk gün kurtarıldı. Mahalledekiler iki gün boyunca enkaz altından gelen sesleri duydu ama ne arama kurtarma ekibi ne de vinç geldi. Dördüncü gün dört çocuk ve bir görevlinin cenazeleri çıkarıldı. Konuşa konuşa öldüler. Enkazın yanındaki evlerde yaşayanlar gözyaşları içinde dehşeti anlatıyorlar. Çocukların yardım isteyen seslerinin kulaklarından gitmediğini söylerken ağlıyorlar. Yaşlı bir adam konuşa konuşa öldü çocuklar, hiçbir şey yapamadık diyor ve devam ediyor. Çok kar yağıyordu, çok soğuktu. Yurda gelen çocuklara ben okulların tatil olduğunu, evlerine dönmelerini söyledim. Ama beş çocuğun köyleri uzaktı. Onun için burada kaldılar. Bu yurt Süleymancılara ait. Depremden sonra çocukların aileleri geldi. Çok çaresizdiler. Yurttaki hocalara çok kızıyorlardı. Yurt enkazının yanında Süleymancıların yardım çadırı var. Badem bıyıklı müritler su ve gıda dağıtıyor. Erkek öğrenci yurdu da yıkıldı. Aslında bu bina tarikat tarafından on beş yıl erkek öğrenci yurdu olarak kullanılmış, daha sonra kız yurduna çevrilmişti. Erkek öğrenci yurduysa üç yüz metre uzaktaki binaya taşındı. İki yurt arasında sadece bir mezarlık var. Kısa bir yürüyüşten sonra bahçe duvarları arkasında bir tepeyi kaplayan devasa moloz yığınları görünüyor.
Duvardan Islahiye Özel Şehitlik Ortaöğretim Erkek Öğrenci Yurdu'nun tabelası sökülmüş. Süleymancıların beş katlı erkek öğrenci yurdu da büyük bir enkaza dönüşmüş. Burada da enkaz başında tarikatın yardım konteyneri var. Tarikat yurtlarının yıkıldığı alanı terk etmiyor. Mahalleli bu yurdun ilk depremde yana devrildiğini, ikinci depremde tamamen yıkıldığını anlatıyor. Kar tatili olduğu için bu çürük binada ölen olmadı. Tatil olmasa burada yüze yakın öğrenci barınacaktı. Diyanet'in yurdu yerle bir. Bu tarikat yurdu Islahiye Ortaokulu ve Şehit Yunus Emre Ateş İlkokulu'nun yanı başında. Bu iki okulda depremde yerle bir oldu. Tatil olmasa yüzlerce öğrenci hayatını kaybedecekti. Okullarla komşu diğer yurt binası ise eskiden Fethullahçılara aitti. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra el konulup Diyanet'e verildi. Islahiye Müftülüğü, Hazreti Ayşe Yatılı Hafızlık Kız Kur'an Kursu adını aldı. Bu devasa binada yüzlerce kıza dini eğitim veriliyordu. Islahiye Müftülüğü, Hazreti Ayşe Yatılı Hafızlık Kız Kur'an Kursu adını aldı. Bu devasa binada yüzlerce kıza dini eğitim veriliyordu. Deprem sırasında binanın boş olması büyük şanstı. Şimdi buranın eski girişinde kırılmış tabela ve arkasında çok büyük bir moloz yığını duruyor. Nurdağı'nda erkek öğrenci yurdu yıkıldı. Çağdaş Hukukçular Derneği'nin gözlem raporunda yıkıldığı tespit edilen diğer yurtsa Nurdağ ilçesinde. Fatih Erkek Öğrenci Yurdu, Nurdağ Eğitim ve Kültür Hizmet Derneği'ne ait görünüyor. Bu dernek de Süleymancılara ait. Ön tarafı tamamen yıkılan yurtta görevli bir öğrenci yaralı kurtarılmış. Bu yurdun yanına da Süleymancılar çadır kurmuş ve yemek dağıtıyorlar. Yurdun bahçe tarafına asılan pankartta Nurdağ Talebe Yurtları Yemek İkramı yazıyor. Ç H D'nin raporunda bu yurtlarda kaç öğrencinin hayatını kaybettiği kamuoyuna açıklanmalı, sorumlular hakkında olası kastla öldürme suçundan soruşturma başlatılmalıdır denildi. Bu yıkımlar tarikat ve diyanete bağlı yurtlarda öğrencilerin çürük binalarda barındığını ortaya koyuyor. Acaba devletin halen açıklamadığı yıkılmış kaç yurt var? Aladağ'da yangın, Islahiye'de deprem. Islahiye'de dört kız öğrencinin hayatını kaybettiği Fatih Ortaöğretim Kız Öğrenci Yurdu'ysa Adana Aladağ'daki yurt katliamını akla getiriyor. Aladağ'ın yoksul köylerindeki aileler devlet yurdu olmadığı için çocuklarını Süleymancıların ilçe merkezindeki yurduna bırakmak zorunda kalmıştı. Yurdun yangın çıkış kapıları, P V C, zemini yanıcı, elektrik tesisatı eskiydi, denetlenmemişti. yirmi dokuz Kasım iki bin on altı tarihindeki yangında on bir kız çocuğu ve bir gözetmen hayatını kaybetmişti.
Derneğin yöneticileri artık serbest. Çocuklarını kaybeden ailelerin gönüllü avukatlığını yapan Can Atalay'a ise Gezi davasında on sekiz yıl hapis cezası verildi ve üç yüz günü aşkın süredir haksız hukuksuz şekilde Silivri cezaevinde hapsediliyor. Bu sırada Can'ın mücadele ettiği karanlıkta çocuklar tarikatların çürük, güvenli olmayan binalarına mahkum ediliyor. Bizi bu adaletsizlik de yıkıyor. Timur Soykan.